Alev Alev dizisi yeni bölümde neler olacak? Cemre kızına kavuşacak mı? Ömer ve Rüya aşkı mı başlayacak? Hepsini videomuzda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Cemre kızına kavuşsun diyenler ve bu dizi final yapmasın diyenler beğeni tuşuna bassın ve sayımızı görelim. Cemre kızını almak için gözünü kararttı ve her şeyi yapacak. Kızından asla vazgeçmeyecek. Cemre'ye bu zorlu zamanlarda en çok destek olacak kişi Rüya olacak. Çelebi Rüya'nın babasını Rüya Cemre'ye destek olmasın diye uyarmıştı. Ama Rüya Cemre'ye destek olmaya devam ettiği için Çelebi Rüya'nın babasını öldürecek. Çelebi'nin amacı Cemre'nin tek başına çaresiz kalması ve bunu çevresindeki herkese zarar vererek başaracak. Ama Cemre asla pes etmeyecek. Rüya'nın babasının ölümünden sonrasında Ömer Rüya'ya destek olacak ve Çelebi'nin katil olduğunu kanıtlamak için Rüya'ya destek olacak. Peki sizce Çelebi ne zaman yaptıklarının cezasını çeker? Fikrinizi merak ediyorum. Böylelikle bu analiz videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.